Bu sadece senin hatan değil ki. Bu bütün ailenin ve benim de hatam. Herkesin suçu var. Kendini niye cezalandırıyorsun? Lütfen yapma bunu.
Hayır oğlum. Sandiya gelinin ödediği bedel benim hatamın bir sonucu. Bunu reddetmenin bir anlamı yok. Ben çok büyük bir hata yaptım oğlum. Artık o takıları takmam adil olmayacak. Kendimi onlar olmadan görmek bana her zaman bunu hatırlatacak. Sandiya'ya, gelinime yaptığım bu büyük haksızlığı. O nedenle bu adımı atmak benim için şart oğlum.